Herkese merhaba, ben Ebru Zeynep Altay. Aslında beni hepiniz e, sosyal medyadan Ebru'nun Sağlıklı Dünyası olarak biliyorsunuz. Bu evime, evimi gerçekten çok seviyorum. iki bin on bir senesinde evlenmemle beraber taşındım. Özellikle e, siteyi tercih etmemin nedeni, o zamanlar tabii çocuğum yoktu ama arabaların geçmemesi, sitenin olması ve aslında şehrin merkezinde olup şehre uzak olması. Ben e, Çengelköy Kandilli arasında tam oturuyorum. Anadolu yakasındayım. Burada çok sevdiğim bir sitedeyim. Yeşiller arasında. Hakikaten geldiğim zaman kendimi böyle mabedimde mutluluk dolu hissediyorum. E, buraya taşınmamızla beraber aslında ilk eve taşınırken baktığım şey mutfağın geniş olması, yatak odamda giyinme odasının olması ve salonun geniş olmasıydı. Asla çocuk <laughs> odalarına bakmadım. Tamamen kendi yaşam alanlarıma odaklanmıştım. Şimdi bugünkü aklım olsa mesela birazcık daha çocuk odalarının geniş olmasını isterdim. Benim için evimin en önemli kısımlarından bir tanesi de mutfağım. E, mutfağım ben beş senedir şifa merkezi olarak aslında isimlendiriyorum. Şöyle ki aslında bütün besinlerim, bütün e, aslında içtiklerim benim melodilerim ve ben o melodileri her gün şifa merkezimde tekrar ve tekrar oluşturarak kendi şarkılarımı aslında hazırlıyorum. Bugün de yine çok sevdiğim, şifa merkezinde gerçekten denemekten mutlu olduğum, inanılmaz vakit kazandıran, normal ocakta pişirmeye göre yüzde elli zamandan tasarruf eden Philips All-in-One Cooker'ı kullanacağım. Bugün böyle kiçerili bir yemek yapacağım. Kiçeriyi ayurvedik beslenmeden bilebilirsiniz. Sindirimi en rahat olan böyle sebzeleri, bakliyatları bir araya getirdim. Maş fasulyesi kullanacağım. Maş fasulyesiyle beraber basmati pirinç, yine mevsim sebzelerinden olan havuç, kabak, bunlar olacak. Sindirimi kolaylaştırması için kimyon kullanacağım, zerdeçal kullanacağım, zencefil kullanacağım ve bunları inanılmaz kısa bir zamanda sizin için pişireceğim. Normalde benim bütün bakliyatlarım organik ve inanın iki saat, üç saatte pişiriyorum ben bütün bakliyatları. İnanamadım. beş dakikada muhteşem basıncıyla beraber bakliyatlarım, yani şöyle tam benim istediğim kıvamda ağızda eridim. Pirinç asla lapa olmadı. Bütün malzemelerle beraber çok çok beğendim. Buharda pişirmesi var, basınçlı pişirmesi var, e, sotelemesi var. Malzemeyi unuttunuz, tekrar bir ayarı var, açıyorsunuz, oradan malzemeyi ekleyebiliyorsunuz. O yüzden artık yemek yapamıyorum, vaktim yok, çalışıyorum, ona gelene kadar bir sürü işim deme bahaneleri Philips All-in-One Cooker'la gerçekten artık son. O yüzden ben çok memnun kaldım. Şifa merkezinde benim için bir ürüne yer vermek kıymetli. Bu kıymetli ürünü bugün Home Art sayesinde onların vasıtasıyla sizlerle de paylaşmak istedim. E bu arada ne pişireceğim diye bilmiyorsanız ve her gün düşünüyorsanız biliyorsunuz beni sosyal medyamdaki tariflerden bakabilirsiniz. Aynı zamanda televizyon programındaki sağlıklı mutfağa bakabilirsiniz. Ama onlara da hiç vaktim yok, hemen yapmak istiyorum derseniz telefonunuza indireceğiniz uygulamayla E, bütün Philips All-in-One Cooker'ın tariflerine ulaşıp pişirmesi böyle adım adım e, her şeyiyle, detaylarıyla sizlere anlatılıyor. Oradan da yine bugün ne yapacağım diye düşünmeden bütün tarifleri kendi kendinize hem de çok kısa bir sürede yapabilirsiniz. Evim iki katlı dubleks. Üst katta güzel havalarda ve yazın geçirdiğimiz iki tane terasımız var. E, yine üst katta kendi çalışma odamla beraber e, çocukların oyun odaları var. Ben evimi dekore ederken e, ilk girişten, ilk e, ben oturduğum için bu evde zaten içini çok beğenmiştim. E, sade ve bir zen mimarisi var. Beni yormuyor. Ama benim birazcık böyle salon takımlarımda, yatak odasında o zamanlarda on bir sene önceki zevkimle daha bir klasikçiydim. Bugün aslında baktığımız zaman biraz daha modernleşebilirim gibi düşünüyorum. Bu da benim değişmemle beraber nasıl yemeklerime, kendi gelişmeme, kendi bakımıma yansıyorsa aslında evime de yansıyor. O yüzden evimde böyle küçük küçük değişiklikler yapmayı seviyorum. Salonumda mesela yastıklarımı değiştirmeyi düşünüyorum. Yatak odasında böyle yatak başımın ve kumaşlarımı değiştirmeyi düşünüyorum. Yeni perdelerimi değiştirdim. Daha klasikli, daha modern tarafa yaklaşabilmek için. Böyle böyle küçük dokunuşlarla benim için yaşam merkezi, yaşam kaynağım olan ve huzur dolduğum yuvamı elimden geldiği kadar kendi zevkime, kendi sıcaklığıma, kendi berraklığıma göre böyle küçük dokunuşlarla yönlendirmeyi seviyorum. Piyanoyu çok seviyorum. Aslında benim salonumun demirbaşlarından bir tanesi. Çünkü hem dedemiz hem de eşim yıllarca piyano çaldı ve çocukların da piyano çalmasına önem gösterdiğim için evimizde o bizim için canlı ve bizim aslında ruhumuzu besleyen en önemli sevdiğimiz, çocuklarımın ve eşimin sevdiği hobilerimizden bir tanesi. Ben özellikle salonumda canlı çiçekler bulundurmayı çok seviyorum ve asla kuru çiçek tutmuyorum. Çünkü enerjimi aldığını düşündüğüm için hiçbir zaman saksılarımın içinde boş kalmıyorum. Yani dışarıdan olsun, bir yerden olsun, hani evimde çiçek yoksa veya sipariş veremiyorsam dışarıdaki yeşillerden kesip e, muhakkak böyle yeşillerle ve canlı çiçeklerle evimin böyle o canlı enerjisinin oluşmasını çok seviyorum. Evimdeki tabloların hepsi e, kayınvalidemin. E, bazılarını kayınvalidem yaptı, bazıları da yine onun sevdiği sanatçılar tarafından böyle evimize geldi ve benim gerçekten baktıkça kendimi iyi hissettiğim, gördükçe böyle ruhuma iyi gelen tablolar. E, bununla beraber e, evimde aksesuar olarak gümüşleri seviyorum. Hani gerçek olan şeyleri. E, çok böyle ıncık cıncıklar değil, daha da sadeleşme yolundayım. E, o yüzden mümkün olduğu kadar gözüme, gönlüme e, ve ruhuma hitap eden şeylerle evimi e, dizayn ediyorum. Ben evden çalışmayı çok seviyorum. Çocuklarım da küçük olduğu için onların özellikle geliş saatlerinde evde bulunmak ve böyle iki üç parçaya bölünmemek için e, çalışma odamı ve çalışma merkezimi evimde yaptım. E, üst katımda benim bütün kitaplarım, bütün araştırdığım her şey, renkli kalemlerim, renkli defterlerim. Çünkü onlara baktıkça hem motive oluyorum hem de daha fazla çalışmak istiyorum.
Aynı zamanda çalışma odamda mumlarım, güzel kokularım, palo santom, e, yine böyle güzel organik yağları alıp böyle tütsülere onları döküp oranın havasını temizlemek ve gerçekten şükürle çok sevdiğim işime, iyi hissettiğim işime, e, odaklandığım bir yer. Yine çok sevdiğim evin içinde olması benim için ayrı bir aslında hem konfor alanı hem de bir lüks. Bu yüzden gerçekten kendimi mutlu ve şanslı hissediyorum. Özellikle yatak odam, yatak odamdaki ebeveyn banyosu, e, benim gerçekten tercih ettiğim ve böyle hani konfor alanında kendimi hissettiğim alanlardan bir tanesi. E, banyomda bütün böyle kullandığım kremlerim, bütün, e, fırçalarım, işte yüz, e, yogası yaptığım ve yüz masajı yaptığım zamandaki böyle, e, malzemelerimi sırayla ve göz önünde böyle muntazam bir şekilde görmek bana kendimi iyi hissettiriyor. E, banyomun güneş alması, camı olması, orada yine canlı çiçeklerle orayı dizayn etmiş olmam ve dekore etmiş olmam ve her şeyin böyle düzenli olması yine bana orada kendimi iyi hissettiriyor. Evim benim için gerçekten çok kıymetli. Ailemizin beraber bir arada olduğu, aile olduğumuzu hissettiğimiz, her geçen dakikaya hakikaten şükrettiğim, sabah sağlıkla kalktığım için, sevdiklerimi yanımda bulduğum için, akşam yine bütün sevdiklerimle beraber bu sıcak yuvamızda olduğumuz için şükrettiğim bir yer. Hep şunu ben zaten söylüyorum. Yani bir demleyecek çayımız varsa, içecek suyumuz varsa ve karnımızı doyuracak ekmeğimiz hakikaten varsa bizden aslında mutlusu yok. Çok şeyleri aramak yerine elimizdeki olanlarla her zaman mutlu olmayı deniyorum. Mutlu olmayı seçiyorum ve mutlu olmaya gerçekten çabalıyorum. Bütün aslında evimde de hissettiğim, etrafımda da hissettiğim ve yaymak istediğim aslında bütün yakın çevreme ve bütün hani böyle sosyal medyamdaki beni takip eden insanlara iyi olma hissini beklememek, iyi olma hissini içimizden kendimiz emeklerimizle yaratmak.